Emlak uzmanı diyor ki iki bin on dört yılından bugüne kadar bütün mahallelerde, ada parsellerde çalışmalar yaptım. Bugün bu çalışmaları artık parsel bazında yapıyorum. Kimler parselin bölünmesini istiyorsa, kentsel dönüşüm istiyorsa o parselde çalışmalar yapıyoruz. Bu ay bin yüz elli bir ada yüz on iki nolu parselde çalışıyorum. yüz on iki nolu parselde olan bütün kardeşlerimiz için imza topluyoruz. Parsellerimiz bölünecek. Parsellerimiz bölünmeden toplamda kentsel dönüşüm çok kolay değil kardeşlerim. Neden? Vatandaş binasını yapmış, memnun. O insanlara imza attıramazsınız. Onun için benim hep bir tezim var. O tezim hep geçerli. Bugün de yarın da yüz sene sonra da o tez geçerli olacak. Parseller müstakil olacak. bin metre, bin beş yüz metre, iki bin metre parsellerimiz müstakil olmadan kentsel dönüşümü gerçekleştiremeyiz.